La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittagav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. Sadakallahul azim. وَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem: El mu'minu me'lefun ve la hayra fî men la ye'lefu ve la yu'lef. Akran ilişkileri, muhterem Müslümanlar, insanlar arasındaki iletişimin özü sevgi ve saygıya dayanmaktadır. Zira kalpler sevgiyle yumuşar, saygıyla huzura erer. Dostluklar sevgiyle kurulur, saygıyla devam ettirilir. Ailede güven, toplumda muhabbet, sevgi ve saygıyla tesis edilir. Sevgi ve saygının olmadığı yerde huzursuzluk, baskı ve dışlanma olur. Küçük anlaşmazlıklar büyük tartışmalara dönüşür. Sabır ve tahammül zayıflar, öfke kontrol edilemez, merhamet yerine şiddete, muhabbet yerine nefrete bırakır. Aziz müminler, yaşadığımız çağın sorunlarından biri de sevgi ve saygıdan mahrum kalan gençlerin birbirlerine karşı kaba, sert ve aşağılayıcı tavırlar sergilemesidir. Akran zorbalığı olarak karşımıza çıkan bu kötü haslet, alay etmek ve kırıcı sözler söylemekten çok daha öteye giderek fiziksel şiddete, hatta cana kıymaya dönüşmüş durumdadır. Tek tip elbise giymeyi, aynı görünüşe sahip olmayı, suça bulaşmayı, aklı örten uyuşturucu madde kullanmayı, cezaevine girip çıkmayı marifet sayan bu anlayış gençlerimiz arasında daha fazla görünür hale gelmektedir. Şiddet içerikli sinema, dizi film, oyun ve dijital mecralar ise bu hadiselerin daha da yaygınlaşmasına zemin hazırlamaktadır. Oysa ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Her Müslümanın diğer Müslümana canı, namusu ve malı haramdır, dokunulmazdır.
Kıymetli gençler, duygularımızı istismar edip kendi kötülüklerine sizi alet etmek, hayallerinizi karartmak ve umutlarınızı çalmak isteyenlere karşı daha dikkatli olmalısınız. Allah'a kulluk, aileye hürmet, insanlığa faydalı olmak sizler için gaye olmalıdır. Unutmayınız ki korkuyla, baskıyla ve şiddetle gelecek inşa edilemez. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur. Zorbalık güç değil, acizliktir. Alay etmek eğlence değil, hayasızlıktır. Cana kastetmek saygınlık değil, cehennem ateşidir. Genç kardeşim, sana zorbalık değil, nezaket ve zarafet yaraşır. Değerli anne babalar, kıymetli eğitimcilerimiz ve hocalarımız, aziz kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter hadis-i şerifi apaçık ortadayken bu kötü gidişata duyarsız olamayız. Merhamet ikliminden yoksun olanların acımadan kan dökmesine ve bunu meşru göstermesine seyirci kalamayız. Gençlerimizi fitne ve fesat ateşi yakmak isteyen şer odaklarının insafına terk edemeyiz. Aileler, okullar, camiler, kurum ve kuruluşlar, medya, hasılı toplumun bütün kesimleri olarak el ele vermeliyiz. İnsanın mukaddes olan canına ve nesline zarar veren zorbalığa karşı birlikte hareket etmeliyiz. İyiliğin ve merhametin hakim olduğu, can ve mal güvenliğinin sağlandığı bir toplum inşası için sorumluluklarımızı hakkıyla yerine getirmeliyiz. Hutbemizi Yüce Rabbimizin şu ayeti kerimesiyle bitirmek istiyorum. O akıl sahipleri Allah'ın korunmasını emrettiği haklara riayet eden, Rablerine saygıda kusur etmeyen, ahiret hesabının kötü sonuç vermesinden korkan kimselerdir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam, kelamullahi melikil kaviyyil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslâm. Sadakallahu.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şan şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kailin mukhbiran ve amira: İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.